Günaydın. Bugün... Ay dur kameramı sileyim. Ameliyata gidiyorum şimdi sabah saat 7.30 falan. Önlüğüm geldi. Giyineceğim ve gideceğim. Artık görüşürüz. <laughs> Mükemmel kombinimle. Herkese selam. O kadar gıdıklı çıkıyorum ki umurumda değil. <laughs> Anneme tutturuyorum telefonu. Biraz bir şeyler söyleyeyim dedim. Arkadaşlar skolyoz ameliyatından sonra konuşmak çok zor. Sürekli kusuyorsunuz. Yani ben ameliyata sabah 8'de girdim. Akşam üzeri 5'te çıktım. Ameliyattan sonra 2 saat kadar bekletildi. Bir tık geri alır mısın? İnsanlara sokmana gerek yok. 2 saat kadar falan bekletildim. 5'teydi çıktığımda. 7.30'da artık böyle yavaş yavaş narkozu kusabiliyordum. Böyle sadece yatıyorum şu şekilde, başka hiçbir şey yok. Yani orada sonda takılıyormuş ameliyatlarda, bunu da öğrenmiş olduk. Yani takılmıyor diyenlere <laughs> selam olsun edeyim. Öyle kıyafet giymiyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle yatıyorsunuz ama üşümüyorsunuz da. Sadece konuşurken sırtınız acıyor, öksürürken sırtınız acıyor. Yani parol pazarlığı yapıyordum az önce. 3 hakkım varmış, 4'ü hadi sana olsun falan diyorlardı öyle. Bugün birinci gün. Ameliyattan çıkalı ortalama işte 3-4 saat falan oldu. Sevgilerle. Yarın daha iyi olacağım. İnanıyorum. <laughs> Görüşürüz. Şimdi İldi mesaj attı. Anyukam. <laughs> Annem mesaj gönderdi Macaristan'daki. Şimdi annem de onunla İngilizce yazışıyor, tamam mı? Çok garip hissediyor. Mesaj okur musun bir? Okur musun? Anne. Herkese selam. Şimdi bugün kaçıncı gündeyiz ya da kaç gündür bu kamera elime alınıyor, alınmıyor hiçbir şekilde bilgim yok. Sadece böyle arada alıp konuşmaya ihtiyacım olduğuna karar verdim. Hem de sizin ihtiyacınız olduğuna karar verdim. Yüzüm ödemden gözükmüyor, saçlarım yağdan gözükmüyor ama hiçbir şey umurumda değil. Bugün benim ameliyatımın üzerinden yaklaşık 5 gün geçti. Salı sabah 8'de girdiğim operasyonun işte akşam üzeri 5 gibi çıkmıştım. Ve bugün de pazar öğlen 2. Yani tam 5 gün geçti diyebiliriz. Ağrılarım, acılarım nasıl? Gerçekten ağrı ve acı olarak bugün en az seviyeyi hissediyorum.
Sadece bir tık başım dönüyor. Bir de regle olduğum için şu an normal şartlarda olan vücut döngümden daha yoğun bir döngüdeyim ve bu yüzden de ekstra onun bir halsizliği ve yorgunluğu var. Hani bu yüzden de skolyoz ağrılarının yanında bir de bunun ağrılarını yaşıyorum. Yani çok zorluyor beni şu an. Ama 5. gün olarak her şey okey. Dün gece damar yolumu çıkardılar artık. Damar yolum yok. İlaç verimi kesildi. Sadece geceleri bir tane işte yüksek neydi onun adı hatırlamıyorum ama şuraya bir yere yazacağım. Bir iğne vuruyorlar. Gece rahat uyuyabilmem için. Bir de gün içerisinde işte 2 tane tablet veriyorlar. Bir de nefesinize böyle kilitlendiğinde canınız acıyor. Öyle her şey yolunda şu anlık. Yani yüksek ihtimalle yarın taburcu olmam bekleniyor. Ama bilmiyorum, doktor daha görmedik. Böyle yani. Bir soru cevabını da zaten yaparım ben bunun da. Öyle yani şu an gündemimiz bu. Buraya gelip de beni ziyaret eden bir sürü insan olduğu için de hepsine kucak dolusu sevgiler, öpücükler, arayan soran herkese. Tombul suratım, domates yanaklarım ve zeytinyağlı saçlarım var artık. Gidiyorum ben. İyi bakın kendinize.
Günaydın.
Alıştın sen bu işe.
Hı hı.
Hı. Influencer mı oldun sen? Bak. Buralar bir. Buralar iki. Şurada kolumun şuralarına bak, mosmor. Bu kolum aynı. Gidiyoruz. Yani umarım.
Efendim abi. Gelmiyor. Anlamadım. Çıktın mı yukarı? Yukarı çıktın sen. Hoş geldin.
Bu ne ya, siz evi taşımışsınız buraya.
Sorma abi.
Abi fıstık gördüm.
Selam.
Sözde.
Ben mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Cidden.
Sahiden.
İleriden devam ettik mi Seferihisar Ürkmez yazdıkları var. Kendimi şu an Marilyn Monroe şey gibi hissediyorum. Yani üzerimde bir ceket. Yürüyorum. Ama yani görsen hava kraliyet ailesinde yok. Günaydın. Bugün kaçıncı gün? Bugün tam birinci hafta ve yalnız uşağa geldim zaten gördünüz. Birazcık zor bir yolculuk oldu. Yatıyorum burada da. Mis gibi Nilo'nun battaniyeyle. Yatıyorum yani, yaptığım hiçbir şey yok. Öyle ağrı acı anlamında bir tık daha az bugün. Dün gece çok kötüydü. Dün gece çok ağırdı. Çünkü 4 saat boyunca yol geldim. Ve yani gerçekten nasıl başardım ben bile şaşkınım. Ama iyi olacak inanıyorum yani. Umarım. Annemler köye yatağı almaya gittiler. İşte daha rahat yatayım diye geceleri yükseklik yetmiyor yani yetemiyorum dönemiyorum diye. Leyli suyu beni emanet ettiler. Leyli su yok ortalıkta. Evde ses yok. Evde hiçbir şey yok. Çocuğu arıyorum, telefonu açmıyor. Susuzluktan öleceğim. Kendim zaten su bile içemiyorum. Birinin içirmesi gerekiyor. Dönemiyorum. Yok yani çocuk yok evde şu an. Nerede bilmiyorum. Pamuk. Olur. Anne Pamuk ayağımı yakaladı. Anne ısıracak bak beni. <laughs> Nasıl bırakıyor peki? O kadar diyordum bir saçlarınızı tarayamadık, bir saçlarınızı tarayamadık. Bir ara var ya duşta şey düşündüm. Olur da hiç taranmazsa gidip kestirmek zorunda mı kalacağız? <laughs>
Şunlar açıldım. Şu üst önde kısalar var ya.
Ha. Melike geldi. Melike benim kaç yıllık arkadaşım?
Kaç? 5. sınıfta tanıştık. Sen hesapla.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dur bir dakika. 4, dur.
12 mezun.
4 lise. 4 ortaokul, 8. 4 de üzerine 12. Oha. Oha.
Oha. <laughs> 12 yaşında bir çocuğu düşün. Biz mi düşünelim?
Doğru lan, 2012'de Leylisu doğdu. 12 yıl olmuş neredeyse.
Küçük bir ergen kardeş problemi yaşıyoruz. Melike ile biz gerçekten 12... Oha abi.
12 yıl.
Yuh.
<laughs> Oha Ezgi. Demek ki bu yüzden birbirimize hala katlanıyoruz.
12 yıllık arkadaşım.
12 yıl işte dile kolay değil.
Kızım biz ergenliği beraber yaşamışız. Ortaokulda sen beni kovarken gitmemişim ben ya. O geldi. Biz aynı ortaokul, aynı lise. Hatta ortaokul son yılı aynı sınıf. Sonra işte yurt dışları, üniversiteler derken böyle garip bir arkadaşlığımız var.
Ama komşu sayılırız bir de.
Tabii de komşu sayılıyoruz. Her şeyi her boku biliyoruz. Öyle bir arkadaşlığımız var. Sizi Melike ile tanıştırmak istedim ama tabii şu an Melike'yi görmüyorsunuz. Melike'yi göstereceğim size.
<laughs> Tamam, bu kadar da yeterli.
Kendi hakkında bize bilgiler ver. Hayır lütfen videomu güzelleştirmeni istiyorum. Yani bir haftadır ödemli surat görüyor insanlar.
Ne diyebilirim?
Ne demek istersin?
Ezgi'yi çok seviyorum. <laughs> Çünkü Ezgi'nin videosundayım. Bu kadardı.
Kendisi diş hekimi olacak. Benim dişlerimi yapacak. <laughs> Bu espriyi de yapayım.
Bir şey bekledim.
Abdullah'a benzettim.
Ama bir şey Abdullah şey var bunda.
Abdullah benziyor.
Bizim kızlar gelmiş ve annemler döktürdü.
Evet, yüzü benziyor.
Siz hiçbiriniz benim videolarımda yoksunuz. Ama bundan sonra varsınız.
Yanlış hesaplama yaptık o yüzden.
Kısa kısa tanıtıyorum sizi. Hiloş. Canım ciğerim. Minoş. <laughs> Melikoş diye gidiyormuşum. Melike'yi biliyorsunuz, evet.
Bunu YouTube'a mı atıyorsun? Bize atma, biz atınca biz süreceğiz.
Evet ya. Hayır hayır.
Baştan baştan.
Hayır.
Arkadaşlar dediğiniz yerlerde bir şey yoktu. Ben onları ölçerek konuştum. Siz rahat olabilirsiniz. Ama çok kas... Abi hepsi saçını başını düzeltiyor. Bir de benim tipime bak.
İlla ki oraya girecek yalnız.
Evet.
O ne yaptı öyle ya? Şu gözlük her buluşmada birilerinin kafasında geliyor. O aslında kimin? Ondan kaç... Hayır.
Pamuk nerede?
Ya o 4 ayın manevi
Ama ben korkutmaya çalışıyorum.
Hepsi çok güzel.
eksikliğini gidermeye çalışıyorum.
Hepsi çok güzel. Yani şu an yüzü ödem toplayan, böyle paramparça olan kişi benim ama...
Yo, yüzüm silecek aynı.
Ne?
Paramparça. Efendim?
Yüzüm sivilce mi kaynıyor? Ay ben hediyelerini göstereyim mi size?
He.
Dur çok güzel bir şey. Kızçelerim bana bunu yaptırmış.
Ben arkadaş.
Bu da pamukmuş.
Ya ben sizi çok seviyorum ya. Ben de ya var ya benim
Bu
Bunlar da boy ölçme seansından
tüm şeyimiz
boy ölçme seansı yaptık bu arada
kalanlar.
Hayatım.
arkadaşlar. Ne kadar uzadığımı ölçmek için.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle çok tatlı bir şey yaptırmışlar.
Geliyor musunuz çarşamba günü? Nereye?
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 Allah'ım.
Anlat! Allah! Kübra! Kübra!
Bir şey ben bir tane Kütahya yazısı
Söyle! Söyle!
Kütahya'yı bekliyorum 25 Ocak'ta sinemalarda.
gördüm. Duruyor duruyor tamam mı?
Sonra da Eskişehir'e gidiyorum.
Neden beklediğini de söyle.
Kütahya'ya geliyor musunuz?
Ve benim bütün var. Bütün var.
Hangi dersten olduğunu da söyle.
Ses fiziği ve akustik. Ama
Röportaj gibi oldu ya bu ne?
evet.
Arkadaş büte giderken bizim kızları topluyor.
Kütahya. Aynen.
Gezmeye götürecekmiş.
Evet.
Sen neyden büte kaldın?
Ben matematikten
Yemeğe çalışmıyor mu? Ben kedi olsam yemeğe
Ne varmış?
<laughs> Sen neyden büte kaldın?
Ben
Geliyor musun?
Aa, dönüyorum.
Geliyoruz.
Sen neyden bir tek aldın?
Ben dershaneye bile gitmiyorum senin için.
Allah korusun ben B1 seviyesi İngilizcemle hepinizi.
Vallahi dersim var ama gitmiyorum. Ananı. Ne oldu yine bak.
Ne butu ya? Biz but bilmiyoruz.
Ay tövbe bir şey diyeceğim.
İğneye battı.
Sarıl bakayım.
Var ya kesinlikle olmaz.
Ay çok özür dilerim.
Bizim bir çok uzun sürüyor.
Sorun.
Ayın 8'inde falan gelip 2
Bir şey olmaz.
Bak bir şey söyleyeceğim. Geçen Instagram'da video gördüm. İğne büyüsü yapıyorlarmış. Öndeki kızın koluna iğne batırıyordu kısmet açılsın diye.
Abi şey var ya.
Yoksa
Yoksa hayır abi.
Yoksa arkadaşlar beni istemeye geldiğinizi biliyordum ama.
Ama abi şey yapalım mı Mine?
ceketimiz yok.
Hani sen Alyans'la böyle kaç yaşında evleneceksin test.
Yapalım.
Yapalım. Hayır, o kaç bir şey diyeceğim.
Gerçek bu arada.
Kaç çocuğun olacak değil miydi?
Gerçek bu arada. Hayır, ne zaman evleneceksin testi?
Yine mi yaptı? Ne yaptı?
Mineler yaptı.
Büyü falan.
Arkadaşlar evet, arkadaş grubumun kafa seviyesi.
26 çıkmış.
Gerçekten.
Ezgi'nin hediyesi.
Dünyanın en güzel hediyesi.
Tabii kızım.
Ben gösterdim onu.
Buraya keşke bir tane de böyle.
Düğüm yapacak mı? Ama bir şey diyeceğim.
Beni nasıl?
Düğüm yapılmayacak ya. Yapılıyor mu? Ortada duracak sadece Hilal.
Yo. Aynen sadece ortada duracak.
Ha ben kaymasın diye şey yaptım.
İp gibi. Düğüm yaparsan.
Bence bir daha saç alalım.
Annem ne oldu?
Abla bu ne yapmış söyleyeyim mi? Yorganın altına girmiş böyle kafasını çıkarıyor böyle.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir şey. Anlat derdinizi söyler misiniz lütfen? Leyla'sı videoyu çekiyorum, bakar mısın? Ama ondan sonra YouTube'da bak ben yokum diye ağlama.
Üşüyor. Üşüyor.
Tamam kızım, kapat.
Günaydın. İzmir'e kontrole gidiyoruz. Bugün 16. gün mü? Evet. 16. gün skolyozumun üzerinden geçen ve kontrole gidiyoruz. Babam sigara içtiği için <laughs> arkada Leyli Su ve annem üşüyoruz deyip ceketleri giyiyorlar. Biz de önde yanıyoruz böyle abuk sabuk bir yolda.
Böyle.
Söyle kendin.
Ha.
Söyle.
Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar.
Halk selamlıyor. <laughs>
Buradan ineceğim. Garajın de var bana. Ayakkabılarım
Bağlayacağım anneciğim, bağlayacağım. Bağlayacağım.
Bir daha söyle. <laughs>
Söyleme çok beklersin.
Selam tekrardan. Çıktık şimdi doktordan. Kısa dedim sizi de aydınlatayım dedim. Maskeden sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama dur açayım. Doktorum şehir dışındaymış. Bu yüzden asistanları baktı. Asistanı zaten tanıyorduk yani benim ameliyatımı yapan kişilerden biriydi. Her şey yolunda dedi. Yaşadığın ağrılar, acılar, uyuşmaların hepsi normal dedi. Ve 2 hafta sonra tekrar gel dedi. Bu sefer röntgenli bir kontrol yapalım ve doktor da gelecek tekrar görsün dedi. Öyle yani bugün ayın kaçı?
26.
26'sı, 26 Ocak, 9 Şubat'ta tekrar bir randevum var.
O zamana kadar fizik tedavi yapmamı söyledi ama kendi başıma değil bir yerde bir fizyoterapistle birlikte hareket etmemi söyledi. Öyle yani, başka da bir şey demedi. Başka hiçbir şey yapmadık. Şimdi işte babamlar portakal suyu falan bir şeyler almaya gitti kahvaltı yapalım diye. Öyle yani. Oturmaktan yoruldum. Hareket etmek istiyorum ama hareket edince de sırtım ağrıyor. Böyle yanında bir minnoş var. Ağzı yapışkan. <laughs> Öyle. O zaman 9 Şubat'ta bu skolyoz günlüklerinde görüşürüz.
Aydın'ın batısı yer yer.
Demek istediğim bir şey var mı?
Manisa'da kuvvetli.
Ben Manisa'da değilim. Tarihi Kır Kahvecisi'ne geldik.
Denizler uzakta kuvvetli.
Manisa'daki. İşte dedim size birer salep ısmarlayayım. Çok güzel salebi vardır buranın diye. Babam çok mutlu. Kendisine uygun bir mekan bulduğu için. <laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah'ım bu günlerimi aratmasın.
Beğendin mi yerini?
Harika. 10 numara 8 yıldız.
Abla. Uşak'ta böyle yer yok.
Evet, yok. Yorumum var mı?
Çilandıras'a benziyor.
Ben de aynı şey dedim. Çakma Çilandıras.
Evet.
Şuraya bir yere çakma çimen kurmuşlar.
Ama mekanı çok güzel.
Hatta ve hatta.
Arabam da aç.
İyi küçük kalıyorum artık abi.
<laughs> Böyleyiz artık Seyfi amca bak.
Artık
Bu kadarız.
Evet, ben şöyle uzak duracağım.
Skolyoz için vlog çekiyorum ha, öyle deme.
Moralim bozuluyor.
Ameliyattaki halim bile var bu videonun içinde.
Kimin?
Benim.
hadi hadi baban dinle hadi.
Çünkü paşam pamuğa o kadar iyi davrandı ki <laughs> kediyle çok fazla uğraştı. Kediyi sıkıştırdı, kediyi öptü, kediyi kovaladı.
Bir de omuz attım.
Sonra omuz attı. Bir de kediye dedi ki bilgisayarımı sen bozdun. Senin yüzünden benim bilgisayarım açılmıyor falan. En son Pamuk da durdu durdu bu bilgisayara bakarken çenesine bir vurdu. <laughs> Çok zevkli bir anda.
Benim.
<laughs> Bana diyor ki aşk peripellamla aşk neydi?
Aşk toşkom, aşk bahçem.
Bu kelimeleri ben hariç kimseye söylemeyeceksin. Bana da yavrum demeyeceksin. Çünkü herkese yavrum <laughs> diyorsun dedi. Biz sinemaya gitmekten vazgeçtik.
Geçmedik.
Geçtik.
Geçmedik.
Geçtik.
Geçmedik.
Biz sinemaya gitmekten vazgeçtik. Onun yerine evde kitap okuyup ders çalışacağız.
Geçmedik. Geçmedik.
Öğle yemeği olarak da pırasa yiyeceğiz.
Geçmedik.
Geçtik.
Baba.